Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Kahraman Oyuncu'nun yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, kendi e, Minecraft'ta hastasanız kendi e, tablet, ya, telefon ya da yani herhangi bir e, dokunmatik cihazınıza, bilgisayara belki ol, belki başka uygulamalarla olabiliyordur da böyle resimler yapabilirsiniz arkadaşlar. Arka plana böyle gözüküyor. Biraz şey gözüküyor. Ee, yeni yaptığım için biraz değişik gözüküyor. Ee, peki bu e, bu da yeni bir e, bölüm arkadaşlar. Şey e, uygulama tanıtımları. Arkadaşlar gereken uygulama şey e, Google Play herkeste vardır mutlaka. Google Play'e girip Minecraft yanlış yazdım. Minecraft Wallpaper yazamadım, bir dakika. Pepper ya da Peppers, öyle bir şey. Her neyse. Ee, nerede? Nerede? Buralarda değil miydi ya? Allah Allah. Nerede? Bir dakika ya. Siz arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım size. Değişiklik olacak. Lego Minecraft yazın arkadaşlar. Lego Minecraft yazın. Aşağıya inin. Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Minecraft H D duvar kağıtları. Ben Wallpapers diye aradım. Türkçeymiş, onu unutmuşum. Her neyse. Böyle bir uygulama. Ben buna bir beş yıldız veririm yani. Başlık süper süper bir uygulama uygulama beş yıldız gidiyor. Arkadaşlar bir dakika. Zil, ha, tamam, gerek yok. Gerek kalmadı. Zil çalmıştı. Açtılar. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey yüklüyorsunuz arkadaşlar.
Böyle geldikten sonra açıyorsunuz ve içeride fotoğraflar oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz fotoğraflar, bir sürü fotoğraf var. Kendi karakterinizi yapabiliyor musunuz onu bilmiyorum. He, bak mesela benim seçtiğim resim bu. Bir tane resme tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane herhangi bir resme tıklıyorsunuz. Böyle bir boyut ayarlaması geliyor. Bunu siz ayarlarsınız. Yani kendi isteğinize göre. Ben tam yaptım ekranı. Yani tam her şeyi. Sonra arkadaşlar istediğiniz gibi ayarladıktan sonra e, şu altta çıkan Set Wallpaper basıyorsunuz. Place Weight deyip size atıyor resimden. Sonra arkadaşlar çıkıyorsunuz ve gördüğünüz gibi şey oluyor. Ee, e, adını söyle. Ekranınıza geliyor. Ben olduğunu göstermek için başka bir tane seçiyorum. Nerede o kale? Bir tane kale vardı. Çok güzel bir kale. Bayağı uğraşılmış bir kale vardı. Nerede o? Neyse siz işte inandınız. Bir bulursam şu kaleyi. Geri yapamazsam en azından güzel. Ha buldum buldum. Bayağı uğraşılmış bir kale ya bu ne? Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Boyut ayarlaması. Boyut ayarlaması. Set wallpaper. Place weight. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arka plana anında işleniyor. Şöyle göstereyim. Kocaman kale yapmışlar adamlar ya. Neyse bugünlük de videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.